Bazı ruhlara göre bu beden de çok büyük. Ben mesela bir de benim gözlüğümle baksanız acile. Şöyle acile. Bağırıyor, kolu kopmuş, yanmış, kafası kesilmiş, cenaze gidiyor, cenaze gibi çıkıyorlar. O çıkıyor, kafası kopmuş, ciğeri olmuş, nabzı tutmuşlar, şeyi gitmiş, acilden serum takılı, kafa kopmuş, ayak bilmem ne yapmış. Seyretmek ağrıma geldi ve Ya Rabbi beni buralara düşürmeden canımı al. Allah'ım hissi nefsi cisim, bedensel hisleri ruhuma galip ettirme. Ruhumu meşgul etme. Sevdiklerime de, beni sevenlere de Ya Rabbi, Muhammed'in hürmetine Ya Rabbi, beni sevenleri, bizi sevenleri, bizim sevdiklerimizi ve hizmet-i imaniye ile, Kur'an ile, Risale-i Nur'la alakadar olan bütün nur talebelerini genelleyeyim. Ya Rabbi Müslümanları da ruhlarını cesediyle meşgul etme. Cesedine boğdurma. Cesedi batak yapma. Ruhları cesedine kalp.